Sana göre çok az hiç olmayabilir, sana göre zor olabilir ama bu çok şey hareket ediyor. Tamam mı? O yüzden silahını şöyle düz tutman lazım. Zaten şöyle bir düz tut hedefe karşı. Hedefi numara yapma bak. Çift göz at.
Aynen öyle. Kapatamayacak, atamayacak.
Çift göz at biraz.
Yok. Ya şu burnunun ucundan nişan alacaksın. Başka bir şey yapmayacaksın. Gördüğün nokta doğru olan nokta. O ses de normal. Bu ses normal.
Hı. Boş, boş.
Yani hiç kısmadan direkt mi aldım atacağım peki?
Çift göz. Çift göz mü yani? Çift göz bak.
Aynen. At bir tane mermi. Hatta hiç kapatma gözlerini. Bir tane mermi daha at bakayım göğsü. Yaklaş birazcık şuraya. Yaklaş. Heh.
Sol, çift göz at.
Rahat ol. Evet, tutuşunu yap.
Ya.
Parmağı tetiğe sokma. Tutuşunu yap. Gör.
Şunu yapacağız bak. Ee, sanki dönme bana karşı. Göğsün az ileri ver. Tamam mı? Evet. O şekilde. Şurada iki gözünle birden, tamam mı? Bak arpacığa bak.
Ar ar Arkada hedefi göğüsü görüyor musun?
Silahını düz yap. Arpacığını netle düz.
Göğsü görüyor musun? Göğsünü görüyor musun adamın şu an? Bırak. Göğsü gördüm.
Hiç.
Göğsü gördüm.
Nasıl gidiyor?
Sol diyor. Evet sol. Aynen sol diyor. Sağa kapatacak sola. Göndereceğiz. Bırak onu da. O hedef onu çok açtı.
Yaklaş yaklaş.
Aynen, aynen onu demiştim ben. Evet. Aynen. Evet. Şu arada arpacığı görüyor musun? Evet. Görüyorum. Burada hedefi görüyor musun? Blue, hedef blue, arpacık ne? Doğru mu? Evet.
Hedef de intihar etti.
Sakin. Evet, sadece.